Herkese merhabalar. Artı bir'in otuz altıncı bölümüne hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi ben Nurcan.
Ben Müge.
Ben Deniz.
Bugün programı BAFTA ile açalım istedik. Bu yetmiş beşinci BAFTA ödülleri on üçünde, on üç Mart'ta sahiplerini buldu. İngiltere'nin Oscar'ları diyebiliriz herhalde. Orada da yine çok büyük bir kırmızı halı oldu. İşte aktörler, aktrisler orada boy gösterdiler. Ee, gecenin sonuçlarından, en azından en önemli kategorilerinden bahsedersek en iyi filmi The Power of the Dog aldı. İzlemiş miydiniz bilmiyorum.
Ben
Netflix'te var.
henüz izleyemedim onu.
Ben de henüz izlemedim.
İzleyemediniz. Yani Netflix'te olduğu için az çok tahmin edebilirsiniz diye <laughs> düşünüyorum konuyu.
Ana konusu.
Ama Benedict Cumberbatch oynuyor. Seviyoruz kendisini. Ee, bu film ödül aldı. Yönetmen de yine The Power of the Dog'un e, yönetmeni aldı. Bir kadın yönetmen aldı. E, o da güzel oldu. En iyi animasyon filmini Encanto aldı. Ona ayrıca çok sevindim.
Diye.
BAFTA'da bir müzik kategorisi yokmuş. O enteresan geldi. Ben hep şeyi merak ediyorum çünkü Oscar'larda da en merak ettiğim şeylerden bir tanesi bu sene müzik olacak. E, Encanto alabilecek mi? E, Lin-Manuel Manuel Miranda'ydı sanırım. Bakalım hani Oscar'ı kaldırabilecek mi diye merak ediyorum ama onun için ay sonunu bekleyeceğiz anladığım kadarıyla. E, en iyi erkek oyuncuyu Will Smith aldı. E, en iyi kadın oyuncuyu da benim adını zor söylediğim bir <laughs> kadın aldı. Johan yok, Johanna Scanlon bu değil de özür dilerim. En iyi kadın oyuncuyu daha rahat söylüyorum. After Love filmiyle Johanna Scanlon aldı ama en iyi yardımcı kadın oyuncunun ismi birazcık zor. Ariana DeBose diye okunuyor. Yanlış bilmiyorsam. O da West Side Story ile aldı. Ee, en iyi yardımcı erkek oyuncuyu da Troy Kotsur aldı. Coda'yla aldı. Coda'nın tek ödülü değildi. Coda'nın iki ödülle ayrıldı geceden. Ee, diğer ödülleri de en iyi uyarlama senaryo e, ödülünü aldılar. Coda'yı ben izlemedim ama siz izlediniz diye biliyorum. Belki ondan biraz bahsetmek istersiniz.
Olur, olur aslında. E, valla ben çok beğendim filmi. E, bir podcast vasıtasıyla izlemem gerektiğini e, fark ettim ve e, hemen izledim. Çok kısaydı, izlemeye doyamadım. E, biraz Deniz de bahsedecektir. Yani çok detaylarına girmek istemiyorum ama şunu söyleyeyim. Ne zaman Evet, ne zaman bu kadar uzun zamandır e, bu kadar duygusal bir film izlememiştim.
Spoilersız, <laughs> evet.
Herkese tavsiye ederim. Keyifli bir hafta sonu filmi olabilir.
Ee, ben de daha önce bahsetmiştim, e, işaret dili e, eğitimi aldım kısa biliyorsunuz. E, oradaki grupta tabii böyle bir film olunca hemen geçti. E, öyle izledim. Coda aslında aynı zamanda şey, yani filmin adının kökeni hani e, birçok insan biliyordur belki ama bilmeyenler için söyleyelim. Anne babası işit, e, işitme engelli olan, kendisi işitebilen çocuklar için e, kullanılan bir tabir aslında. E, hikayede de bütün ailesi e, işitme engelli, kendisi e, olmayan bir kızın aslında hikayesi anlatılıyor. Orada şey çok güzel, yani hem ailenin aslında yaşadığı zorluklar hem de kızın yaşadığı zorluklar. Yani e, kendi hayatını yaşamak mı, ailenin sorumluluğu mu, e, kendisinden tamamıyla bambaşka bir e, şeyde, e, yapıda aileye karşı, ailenin aynı şekilde duyan bir çocuğu olduğunu nasıl yapacağına dair o gelgitler falan aslında çok duygusal, aşırı keyifliydi izlemesi. Aynı zamanda çok düşündürücüydü. Ee, buradan yola çıkışta ben aslında birazcık da şeyden de bahsetmek istiyorum. Hani işaret diline dair bu e, kursta öğrendiklerimden. Ee, işaret dili öğrenimi e, mesela benim şok olduğum şeylerden biridir. bin sekiz yüz seksen senesinde e, Milano'da gerçekleşen Milan Konferansı'nda e, sözlü iletişim daha iyi öğrenebilir e, mantığıyla tamamıyla konuşula-, konuşabilen üyeler tarafından yasaklanıyor işaret dili, öyle bir e, eğitimi. E, ve öğrenim göremedikleri için aslında e, kendi aralarında e, bir yani dil bulmaya çalışıyorlar. Hiçbirinin bir genel dili yok. E, ve bu halen günümüzde, mesela günümüzde devam ediyor. Milli Eğitim Bakanlığı şu anda mesela işaret dili eğitimi veriyor. Ama herkes bu eğitimi almadığı için bunu bilmeyebiliyorlar. Mesela biz hep şey diye düşünürdük, yazarsak e, bir işaret e, dili yani duymayan biriyle karşılaşsak hani yazarak anlatır diye. Ben öyle düşünüyordum. Hani kursta da e, arkadaşlar da bu fikirde olanlar vardı. Ama mesela şey deneyimler, deneyimleyenler olmuş. Yazdığımızda da aslında anlamıyorlar. Çünkü aslında cümle yapıları da bambaşka. Yani ortak bir dilleri olmaması ayrı bir engel. Cümle yapıları bambaşka. E, onu algılamakta çok zorlanıyorlar. E, bir bütünlükleri yok. Şey çok ilginç, e, bin sekiz yüz seksen yılında dünyada bu yasaklanırken bin sekiz yüz seksen dokuz yılında ikinci Abdülhamit döneminde e, Osmanlı'da, yani Türkiye'de bunun okulu açılıyor. Aslında o dönem biz çok daha hani ileri bir medeniyetteymişiz diyorum. E, sonrasında bin dokuz yüz elli üç yılında ama bizde eğitim durduruluyor. Onun nedeniyle ilgili e, bir şey yok. bin dokuz yüz doksan ikiye kadar. Sonrasında e, tekrardan çok şükür Milli Eğitim Bakanlığı öğretmeye başlıyor.
E, bir de hani çok böyle eleştirdiğim Amerika ve İngiltere bu bin sekiz yüz seksendeki e, karara karşı çıkan tek ülkelermiş. Oradan bir e, takdir ettim kendilerini e, farklılık yaptıkları için. E, bin dokuz yüz yetmişte de dünyada tekrardan kabul görüyor. Tekrardan eğitim alabilmeleri, kendilerine has bir e, dilleri olduğuna dair, yani dil bilimci aslında. E, adı da Profesör William Stock'tu. E, bunun gerçek bir dil olduğunu e, söylüyor. Ondan sonrasında kabul görmeye başlıyor. E, bir diğer ilginç de mesela, yani her ülkenin kendine ait var. Türk e, işaret dili Kuzey Kıbrıs ve Türkiye'nin kullandığı apayrı. E, bunu gidip bir e, yani Londra'ya gittiğinizde oradaki biriyle konuşursanız bir şey anlamıyor. Filmi izlerken ben de hareketlere dikkat edip hani anlayabileceğim bir şeyler çıkar mı dediğimde çok çok az benzerlikler var. Yani ben zaten bütün hepsini şey yapmış değilim, öğrenmiş değilim rahatlıkla ama hani bazı şeyleri çıkartabiliyorsun. Ama gerçekten e, evrensel olarak seni seviyorum aynı. <laughs> Bunu söylemek istiyorum.
Yani ne kadar üzücü, ben bilmiyordum. E, hani global bir şey, e, konuşma dili olduğunu düşünüyordum açıkçası bu şey işaret.
Ben de öyle düşünüyordum. Şu an öğrendim. Çok şaşırdım.
Sıkıcı fakat şey, e, filmde şöyle bir sahne vardı, belki hatırlarsın. E, iki kişi, yani konuşma engeli olmayan biri konuşma engeli olan birine cep telefonundan mesajla e, gösterdi, yani yazdı ve cümlelerini anlayabildi. Belki yeni nesilde o biraz daha farklıdır. Hani e, okuyabiliyorlar artık belki yeni nesil diye düşünüyorum. Dikkatini çekmiştir mutlaka.
E, ya bu arada tabii ülke şeyinden de farkı olabiliyor. Hani bize deneyimleyen ve öğrendiğim hani Türkiye'deki şeye göre ya aslında çok çok ayrı değil ama mesela bazı şeylerin karşılığı yok onlarda, bazı kelimeler. E, şu an hani hatırlayabilir miyim diye e, bakıyorum ama mesela ihtiyaç kelimesi e, direkt birebir anlamı yok. Başka kelimeden dönüyor. Oralarda e, sıkıntı çıkıyor. E, mesela şeyi var. E, her şeyin sonunda ben yaptım, sen yaptın gibi hani biz onları şey yapmadan düz olarak gidildi dediğimiz noktada o gidildi ifadesini anlamayabiliyorlar gibi örnekler vermişlerdi bize. Ben daha henüz hiç şeyle karşılaşmadım.
Şey gibi mi Deniz? Edilgen cümleler yok. Hani illa özneyle birlikte mi kullanılıyor? Onun gibi mi?
Özne çok önemli orada. Hani kimin yaptığına dair işte ben seni gördüm. Yani oradaki şeyleri gördüm ben. Mutlaka hani o şeyi vermesi gerekiyor. Kelimeyi göstermesi gerekiyor.
Gördü ben orada işte.
Beni, seni.
Evet.
Aynen gördü ben. Aynen.
Ben de bu yine Nilay Örnek'in podcast'inde dinlediğim Gülşat Aygen, size de söylemiştim. Dinlemiş miydiniz hatırlayamadım şu anda ama dil bilimci. Ee, inanılmaz bir podcast'ti. Çok da etkilenmiştim dinlerken. O da işaret diliyle ilgili şöyle bir anısını anlatmıştı. Tabii o çok fazla çalışmalar yapmış. Bütün hani sadece işaret dili değil, tüm dillerle ilgili, çok değişik dillerle ilgili de çalışmalar yapmış kendisi. Ee, bir arkadaşının bebeğine bakıcılık yapmış belli bir süre. Sanırım hani o kısa bir dönemde o, onunla ilgilenmiş o bebekle. Ve orada şeyi fark etmiş. Daha çok küçük bir bebek. Konuşamıyor, konuşarak iletişim kuramıyorken e, bu işte mamaya koyduğu biberonu bebeğe gösteriyormuş. Bir süre sonra direkt hani biberonu gördükten sonra bebek onu içeceğini anladığı için böyle elini kolunu hareket ettirmeye başlamış. İşte o zaman şeyi fark etmiş, işaret dilini mi acaba öğreniyor diye. Birazcık daha üstüne gitmiş. Gerçekten hani işte gösteriyormuş, sonra çekiyormuş falan, böyle birkaç, tabii o da bu işte uzman da olduğu için hani birkaç e, denemeler yapmış. Hakikaten bunun doğru olduğunu fark etmiş ve e, bir süre sonra da yaptığı çalışmalarda şunu görmüş ki hani bebekler de işaret dilini çok daha hızlı öğrenebiliyor. Yani konuşma dilinden çok daha hızlı öğrenilebilen bir dilmiş. Ee, belki de ben ama evrensel olduğunu düşünüyordum. Keşke öyle olsaydı, ülkelere has olmasaydı. E, hepimizin de öğrenebilirdik ve e, bütün dünyaya belki iletişim kurabilirdik diye düşündüm. Bir de aklıma Okan Bayülgen'in programı geldi. E, yıllar yıllar öncesinde biliyorsunuz hep orada bir e, işaret diliyle de programı anlatan birisi oluyordu yıllarca. E, ne kadar önceden böyle bir şey yapmıştı. Onu da burada bir anmak istedim.
Evet.
Peki Coda evet çok güzeldi. Çok da övdünüz. Ben de en kısa sürede izlemek istiyorum. Bakalım izledikten sonra da yorumlarımı e, paylaşacağım. O zaman bir diğer konumuza geçelim isterseniz. E, bu grubun beyine bir merakı var <laughs> biliyorsunuz. Biz beyinden bahsetmeden geçemiyoruz. E, sürekli ben de işte okuyorum, okudukça daha da çok etkileniyorum e, beyinden. Bir tane geçenlerde bir haber okumuştum da onu sizlerle paylaşmak istedim. Belki hani üstüne biraz konuşuruz diye. E, bilim insanları ilk defa bir hastanın ölüm anındaki beyin dalgalarını kaydetmişler. Bunu kaydetmeyi başarmışlar. Ve yapılan incelemede de hastanın ölüm anında e, yaklaşık otuz saniye kadar beyninin hatırlama ve hayal etme aktiviteleri için kullanılan bölgelerinin çalıştığını gözlemlemişler.
Of.
Bana çok etkileyici geldi çünkü hep de şey vardır ya, işte böyle film şeridi gibi gözümün önünden geçti bütün işte anılarım. Şöyle hayatım bir geriye dönüp bakmışım gibi oldu. Yani böyle ölüme çok yaklaşan deneyimi olan insanlar da sanırım hep böyle şeyler anlatılıyordu. Bizim kafamızda da hep öyle kazınmıştır ya. Bir yerden düşsek böyle film şeridi geçecek <laughs> gözümüzün önünden gibi.
Sanırım bilimsel olarak da bu ispatlanmış gibi gözüküyor.
Ben biliyorsunuz parapsikolojiye çok ilgiliyim. Hani bununla ilgili çok fazla şey okudum ortaokuldan itibaren ve çok fazla şey de izledim. Özellikle son dönemde Netflix'te bununla ilgili birebir yaşayan insanların tecrübelerini anlatan belgeseller var hocam. Bunun ispatlanmasına çok sevindim. Gerçekten hepsi aynı şeyi söylüyor. Ee, hani bir ışık konusu var zaten. Hani hep biliyorsunuz bahsi geçen bir çok beyaz, çok aydınlık bir ışığa doğru ilerlediklerini görüyorlar. Bir de bu hatıralarının gözlerinin önünden geçmesi, sevdikleri insanların, bunu bilimin ispatlamış olması müthiş bir boyut kattı bence olaya. Bundan sonra da ışığı bekliyoruz artık.
<laughs>
<laughs> Işığı da evet ispat edecekler.
Evet.
Ben de bir, e, belki hatırlarsınız, bahsetmişimdir size, bir, e, kanser hastası kadının kitabını okumuştum. O da ölüm, e, yani ölüm haberini bekliyorlar artık, öldü dedikleri noktada. E, kendisi için mesela işte başka bir ülkede olan abisi uçakta ve, e, hani o sonrasında iyileştikten sonraki şeylerde anlattığına göre, e, uçakta abisinin yanında aslında görüyor. Yani aynı anda her şeyi görüyor. Yani o aslında beyinde tespit edilen şey belki de evet hani, e, hani hayal gibi o noktalar yanıyor ama bambaşka bir boyutu belki de tespit ediyorlar.
Doğru, ben beyinle ilgili e, yeri gelmişken yine Nilay örneğin burada kulaklarını çınlatalım. Çok değerli bir bilim insanını Profesör Doktor Türker Kılıç'ı e, konuk olarak ağırladı. Müthiş bir bölüm. Beyin üzerine gerçekten çok güzel detaylar paylaştı. Kendisi çocukluğundan beri şunu merak ediyormuş. Hani yüz elli gram ağırlığında bir et nasıl düşünebiliyor? Yani ben diyor bu sorunun peşine düştüm. Aslında <laughs> Aslında o insanların e, takık olduğu bir konunun olması çok değerli. Benimki de diyor beyin de. E, Türker Hoca'yı mutlaka dinlemenizi öneririm.
Çok isterdim ya.
Gerçekten
Benim de böyle bir yani beyine takmış olup ve onun üstünde <laughs> çalışmış olmayı çok isterdim.
olsun takıyor. Ne bileyim, düşünsene o da beyine takmış işte yani.
Okuduğumuz evet kitaplarla sınırlı kalıyor ya şu anda tabii baktığın zaman ama çok değerli kitaplar da var. Ee, işte David Eagleman'ın Beynini okudum ben yeni. Siz okumuştunuz zaten. Oradan da böyle çok güzel notlar çıkardım kendime. Ama ben bazen de böyle eski podcastlerde bahsetmiş oluyorum. <laughs> Siz hatırlatıyorsunuz umarım.
<laughs>
<laughs> Bunu söylememişimdir. Bir dakika, söylediysem söyledim deyin. Ve bu bir beyindeki verinin büyüklüğünü söylemiş miydi? Bir bazen de şeyi de karıştırıyor. Size söylemiş olabilirim ama podcast'te de konuşmamış olabiliriz.
Evet, bir de o var.
Evet, olabilir.
Bunu podcast'te konuşmadık diye hatırlıyorum.
Evet.
Buna mesela çok şaşırdım. Yani bir beyindeki verinin büyüklüğü bir zettabyte'mış ve bir zettabyte da şu anda gezegende bulunan toplam dijital kapasiteyle eşdeğermiş.
Müthiş.
Düşünebiliyor musunuz? Bir beyin ya. Baktığında kaç gramdı? yüz elli.
Bunu nerede yani? Gerçekten öyle. Deniz, ne kadar oldu Deniz sen korona atlatalı? O zaman bir hafızayı et, ah, ne yapacağız falan <laughs> diye konuştuk.
Neredeyse.
Şimdi şu anda ben e, karantina evresindeyim. İkinci yılda kaç defa yakalandım. Eğer o da etkiliyorsa <laughs> hafızayı, durumumuz
Durum büyük sıkıntı, biz artık bilmiyorum.
Vallahi geçen yine açıkladılar Müge ya, beyni etkiliyor diyorlar yani. Ben ilk sonrasında zaten gerçekten şeydim. Kö- Yani unutuyordum, ediyordum falan. Biraz sonra toparlıyor gibisin ama yine açıklamalar beyni etkiliyor diyorlar.
Hadi, hadi şimdi biz hep zaten hatırlamıyorduk yani şimdi koronayı suçlamayın.
<laughs> Diyorsun orada masum.
Balık hafızalı bir durum vardı.
Omikron. Ben Omikron'a yakalandım. Seninki Omikron değil.
<laughs>
Bu yaşıyor.
Evet. <laughs> En azından etkisi çok şey olmayacak.
Evet, kesinlikle.
Peki bu şeye ne diyorsunuz?
Beyinle ilgili
Hani bir, bir şirket e, yüz elli dokuz kişi şu anda dondurulmuştu ama tabii o kitaptan sonra da muhakkak donduranlar olmuştur. Kendisini donduran insanlar var. Gelecekteki teknolojiyi bekliyorlar. Ya bu tabii canlı canlı gidip de hadi beni dondurun diye donmadı da işte öldükten sonra kendini değişik bir teknolojiyle dondurup ondan sonra ileride çözülmeyi bekliyorlar. Bilinmeyen bir teknolojiyi bekliyorlar. Çok enteresan değil mi? Belki milyar dolarlar verdiler oralara ve bekliyor insanlar.
ben orada tamamen ölmedikleri, ölmeden yapıldı diye biliyorum. Öldükten sonra zaten şey yapamazlar.
Yani şey ölüm anında muhtemelen öyle bir şey yapılmıştır.
Son ha.
Hani hazır öyle. Onu da nasıl ayarlıyorlar? Hani ben öleceğim galiba deyip gelip.
Onun bence zaten uygunluğu vardır. Yani her hastaya, her insana uygulanamıyordur ama bundan düşünün binlerce, altı bin yıl önce Mısır'da bunu, e, şeyler düşünmüşler ve yapmışlar zaten.
Evet.
Yani bir gün
Tabii donmamışlar da onlar da şey farklı teknolojilerle kendilerini korumuşlar.
yani şeyi biliyorlarmış, D N A yoluyla tekrar bu dünyaya dönebileceklerini biliyorlarmış. Hatta belki biliyorsunuz bir buçuk yıl kadar önce bununla ilgili Mısır'daki müzeyi taşıdılar, ana müzeyi ve, e, buna dair bir tören yaptılar aslında.
Hı.
Yeniden dirilmeye dair bir tören yaptılar. Meraklıları zaten biliyordur.
Evet.
E,
Valla yani o konular çok ilginç. Ben şeyi söyleyeceğim sadece, bu kendini dondurmayla ilgili ciddi olarak bir şey var. Ee, maddi olarak hani yapanlar için, hani yapılanlar için bir şey diyemeyeceğim ama yapanlar için ciddi anlamda şey var. Ee, gelir elde ettikleri yönünde duymuştum ben. Onu söyleyebilirim.
Ben anlamadım. Kim gelir elde ediyor? Bu işi yapanlar mı? Bu firma mı?
Yani don, kendilerini do- dondurtmak için ciddi anlamda para ödüyorlar. Yani beni dondurun diye gidiyorlar ya.
E, tabii tabii. Ben sana yine milyon dolar falan ödemişlerdir yani o insanlar. Öyle ben
yapamaz.
Aynen.
gittim paramı birleştirmiştim şu parayla beni dondurun. Değil yani öyle bir şey değildir.
E, mumyalananlar da öyleymiş. Bakın aradan bir
E onlar da firavunlar falan mumyalanıyormuş.
öbürleri tam şey kum olmuş hatta toprak.
Hiçbir şey olmamış. Yine bu şeyler hep klaslar olmuş işte.
Peki
Bir bilgi paylaş.
Peki ben yine ha, bilgi pardon.
Ha, pardon, benim
Yo, yo ben tamamıyla geyik olarak soracağım, ister miydiniz? Yani uyandığınız hani dönem nasıl bir dönem olsun isterdiniz diye geyik olarak soracağım. Benim şeyim o.
Bence zaten ölünce geri geliyoruz. Sıkıntı yok o yüzden.
biliyorsunuz benim çok farklı boyutlarda ve düzenli bir varoluşa inandığım için, sonsuzluğa inandığım için çok
Ben böyle bu, bu bilinçle tekrar geri gelmek istemem ya. Hiç sevdiğim hiç kimse yok falan, böyle bakacağım bambaşka bir dünya mutlu etmez beni gibi geliyor.
ya Nurcan sen kaynaşırsın.
Nasıl? Ben <laughs> olabilir. <laughs> Açılın ben geldim diye.
Ben e, bölümün sonuna yaklaşırken bir de şeyi söylemek istiyorum. E, herkesin hoşuna gitmeyebilir ama Netflix'te Andy Warhol'un hayatını izledim. Biz Nurcan'la onun sergisine Pera'da gitmiştik. E, çok oldu. yedi sekiz sene önce gittik sanıyorum. E, çok değişik bir, e, yani biyografik bir filmdi aslına bakarsan. Zaten diziydi, altı bölüm. E, şey çok ilginç geldi bana. Yapay zekayla sesini e, var etmişler ve kendi sesiyle anlatıyor belgeseli. Dünyada
Ya o çok korkunç bir şey değil mi?
dünyada bir ilk bence bu.
Yo, Barış Manço, dünyada bir tabii ona yapmışlardır ama geçenlerde Barış Manço'ya da reklam çektirdiler ya öyle. Barış Manço anlatıyor.
Evet, evet, evet,
İnsanın siniri bozuluyor <laughs> böyle izleyince.
Ee,
evet ama başarılıydı yani, öyle söyleyeyim.
şeydi.
Tabii tabii yani muhakkak o da o da ondan sonra yayılmış da olabilir ama bu böyle artacak herhalde giderek.
Zaten Nurcan, teknoloji iki bin yirmi birde Temmuz'da ben de şöyle bir baktım, açıklanmış. Ondan sonra da zaten bu çekilmiş. E, fakat Andy Warhol'la ilgili bir iki tane hani önemli şey söylemek istiyorum. Tam bu işte Amerika'da en çılgın dönemin yaşandığı, ben aslında o dönemi belki de başlatan insanlardan biri. E, bir onu söylemek istiyorum. M T V'nin varoluşuna neden olan insanmış. Hani bu da bana mesela çok ilginç geldi. Çünkü pop kültürünü e, tavana çıkaran, sanatı tavana çıkaran bir insan. E, gerçekten çok başarılıydı. Ama dediğim gibi hani görüntülere ve tarza herkesin hoşuna gider mi onu bilmiyorum ama ben Andy Warhol'u ve Amerika'ya nasıl Amerika'daki kültüre yön verdiğini görmek, ki bu kültür sonra dünyaya yayılmış bir kültür zaten. E, hakikaten güzel bir yapımdı.
Vallahi çorba konservesini meşhur etmiş bir insan yani hepimizin saygıyla önünde eğilmesi lazım kesinlikle.
Ya Nurcan, onu düşündüm. Bizim gibi kafalar olmadığı için aslında ne şanslı. Yani o kadar farklı bakış açıları ki yani zaten öyle yeni bir yere gidebiliyorsun. Ancak öyle farklılaşabiliyorsun. Bizim gibi hani sıra insanlarla <laughs> yerimizde sayıyoruz.
<laughs>
Adam pop kültürünü yaratmış işte o bakış açısıyla, yani resimleriyle.
Yani maalesef bizler hep öyle yetiştirildik yani çok normal sıradan e, hala da öyle yetiştirilmesi gerekiyormuş gibi de.
Aynen öyle. Biraz eğitime de sebep olmuş ama bir yandan.
<laughs>
Aa, şey eşcinsel miymiş bu arada?
Arkasına.
Onu Eşcinsel miymiş?
Eşcinsel eşcinsel tabii.
Ha, onu bilmiyordum bak. Onu da bugün öğrenmiş oldum.
Evet ama hiçbir zaman toplum hani göz önünde yaşamıyor da hep erkeklerle yaşıyor aynı evde.
Hmm.
Eşcinsel hayatı yaşıyor. Ve bütün hani o New York'taki yok, ondan ölmemiş.
Ondan mı ölmüş peki?
Zaten hani birçok faktör var. Çok böyle şey atlatıyor, kötü şeyler atlatıyor. Hani şimdi spoiler vermek istemiyorum ama safra kesesi ameliyatı gibi basit bir şeyden ölmüş. O belgeselde şeymiş çok e, bilinmiyor.
Hmm. Hmm. Bu spoiler sayılmaz diyorsun. <laughs>
Sayılmaz, sayılmaz. Evet, evet. Çünkü
Yani benim gözümde hep o çor- çorba konservesi var. Andy Warhol deyince.
evet, ben bir de şunu söylemek istiyorum.
Bir de neydi? Yulaf gevreği kutusu mu? Öyle bir şey vardı bir de.
E, birkaç tane şey var. Bu Marilyn Monroe'nun bir e, resmini renklendiriyor biliyorsunuzdur hani poster gibi falan.
Hmm, evet.
Bir de şey söylemek istiyorum. Hani Türkiye'de de mesela tanıdığım çok böyle çılgın hayatlar yaşamak isteyen insanlar var. İşte New York'ta o yetmişler ve seksenlerde o çılgın hayatları, o partileri böyle dibine kadar yaşamışlar ama işte uyuşturucu, seks, anormal ilişkiler her şey var yani. Ee, o yüzden hani gidişatı görmek adına da e, belki o anlamda da bir şey olabilir, ders olabilir insanlara.
Bana göre değil hiç oralar. Ben böyle Anne with an E'nin zamanları falan yani mesela o mu bu mu böyle tercih ederim gibi geliyor.
Evet.
Evet. Bizi dinleyen herkese o zaman çok teşekkür edelim ve bu bölümü de böyle kapatalım. Ee, önümüzdeki hafta yine sizlerle birlikte e, olmayı hedefliyoruz.
<laughs>
Çok teşekkürler. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.